V U S Pro idrar sediment cihazı. E, bu cihazımızda hem striple kimyasına hem de sedimentin muayenesini yapabiliyoruz. Cihazımızın içerisinde dahili bir mikroskop cihazı var. iki dakikada iki yüzden fazla mikroskop sahasına bakıp yapay zekasını eşleştirebiliyor. Burada biz örnek bir hasta girişini gerçekleştirdik. Hayvan sahibi ismi, e, hayvan ismini vesaire belirttikten sonra hem kimyasına hem de sedimentine bakacağımızdan her ikisini seçtik. Şimdi işlemlere başlıyoruz. İlk önce idrar stribine örneğimizi damlatıyoruz. Normalden farklı yaptığımız bir işlem yok. Cihazımızda başlatın seçeneğini seçiyoruz. Bizden ilk olarak stribimizi istiyor. Açılan hazneye stribimizi yerleştiriyoruz. Tamam bastıktan sonra ikinci olarak bizden beş kez idrar örneğimizi karıştırmamızı isteyecek. İçerisindeki hücreler tam olarak karışsın diye. Şimdi aynı hemogramı örnek verir gibi buradan örneğimizi veriyoruz. Probe içeriye dalıp idrar örneğini alıyor. iki dakika içerisinde bütün sonucu bizlere raporlayacak. Evet, cihazımız testini tamamladı. Sol tarafta görebildiğiniz gibi stripten aldığı sonuçları gösteriyor. Sağ taraftan ise sedimentasyondan aldığı sonuçları gösteriyor. Bu sağlıklı bir hayvandan aldığımız bir sonuçtu. Ee, yakaladığı resimleri bir kontrol edelim. Yakaladığı V B C'ler, squamous epiteller yakalamış. Onun haricinde zaten sağlıklı olduğu için herhangi bir veri yok. Buradan büyük resim deyip tüm görselleri kendimiz de kontrol edebiliriz. Veya buradan şunu nereden yakaladın diye ilk kez tıkladığımız zaman bulduğu yeri de bizlere gösteriyor. Bir tane de sıkıntılı bir veri açalım.
Baktığımız zaman bulduğu struvitler, bakteriler, diğer kristaller, squamoz epiteller, V B C ve R B C'de görüntüleyebiliyoruz. Tek bir tuşta da rapor olarak bizlere sunuyor. Bunu P D F olarak alabiliyoruz.